Kankalar selamlar. Hayvanat bahçesi simülasyonumuza kaldığımız yerden ufak ufak tın tın devam ediyoruz. Tuvaletimizin sifonunu çektik. Çiçekleri bir sulayalım. Bunlarda paramız varmış. Oy, güzel paralar çıkmış ha. Yapış abi yapış. Ne bu? 50 tecrübe elde edildi. Olur. O ne lan? Hayvanlarımızın suya ihtiyacı var. Hayvanlarınızın temizliği ve keyiflerinin iyi olması açısından su çok önemlidir. Hayvanlarınızın çitlerine birer su oluğu yerleştirseniz nasıl olur? Çayır çiti için 3 sulama oluğu kur. Güzel. Tamam, yaparız onu. Tamamdır. Şimdi hocam hayvanların yemini suyunu verdik. Şuradan da bir gişe parasını toplayalım. Güzel. Şimdi tertemiz. 3 tane istedi, 3 tane koyduk. Şimdi ama şu diğer hayvanlar da susayacak normal olarak. Onları da bir alalım. Bak bizim bu dayı gene iddialı konuşmaya başladı. Bak, bir güçlendirici kart aldın. Senin neyin beklediğini merak ettiysen sadece üzerine tıklaman yeterli. Dayı biz sana tıklaya tıklaya sağ tarafta. Ama dayı senin bildirimin bitmiyor ki ya. Ben bunu nasıl kapatacağım şimdi? Bak kafayı yiyeceğim ya. Favori hayvanını seç diyor. Al koala. Oo, bir sürü hayvan varmış lan. Ya dayı ne istiyorsun? Allah Allah. Başlayacağım kartına da şeyine de ya. Ya nerede senin bu dediğin kart? Bak merak ettim şimdi, nerede?
A few moments later.
Büyük görevler seni bekliyor. Dayı tamam anladık, bak şimdi büyük görevler beni bekliyor. Sağ taraftaki alandaki görevlerden birilerini seçtim. Ve o görevleri yerine de getirdim. Senin tutorial'larını görmek istemiyorum.
A few moments later.
Ne lan bu? Şimdi açtı. Aa, buradaymış tam. Rastgele seç. Ne verdi? Güzel. Bir elmas karşılığında başka kartlar daha aç. Elması ne yapacağız zaten ya. Oo. Kartları hesabımı ekledi. Tamamdır. Şimdi baba onlar bizim çeyize geldi değil mi? E nerede? Bu neymiş ya? Security French. Ne diyor lan bu? Ya maymunun suluğu yok mu ya? Tek yaşıyor zaten. İçmesin şerefsiz. Oyun yine kendine sarmadan biz şuradan şöyle yekten yekten bir yol yapmaya başlayalım. Şöyle gel baba. Ver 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 ver. Hiç çekinme abicim. Ver şunları. Tamam. Bundan alabiliyoruz. Baba küçük bir habitat bakalım biz bir önce ya. Büyük çayır diyor. Ona gerek yok. Küçük. Tamam. Şundan bir tane alalım. Gel sonra babuş. Şundan bir tane ver. Şu an paranın tam anlamıyla içinden geçmiş bulunmaktayız.
İşte bu bebeğim, işte bu. Lanet olsun dostum. Hayvandaki haşmete baksana. Şu an var ya gerçekten maymun gibiyim ha. Şimdi bu aşağıdakiler nelermiş? Şunları bir inceleyelim. Ne diyor bu? MFZ Antika Express düzenli olarak gelip gider ve yanında harika şeyler getirir. 750 bin mi? Yok daha neler ya. Bu ne? Ana hayvanat bahçesi. Aa, aşk hayat hayvanat bahçesi. Falanlar filanlar, bir sürü ekstralar varmış. Daha fazla dekorasyon diyor. Moruk ver lan. Ver ulan. Allah kahretmesin, paramın hepsini çimene harcayacağım. 200 tecrübe elde ettin. Olsun o kadar canım. Ah sonunda level atladık be. Arkadaşlar birbirlerine yardımcı olabilir. Yusi, sence de harika olmaz mı? Başka bahçe sahipleri bulabilsek bu şekilde karşılıklı yardımlaşabiliriz. Başka küçük hayvan bahçeleriyle irtibata geçmeliyiz. 3 yeni arkadaş davet edin ve kabul etmelerini bekleyin. Evet, oyunumuz buraya kadarmış hocam. Kendi kendinin reklamını veren oyunumuz bir de davet etmemizi istiyor. Davet ettikten sonra da o kişilerin gelmesini beklememizi istiyor. Hani çok düşük bir ihtimal abi o. Şimdi kaplumbağa açıldı da para yok anasını satayım. Hadi lan bir tane de kiraz ağacı aldık. Oğlum ne oldu? Para değişti. 400 liramız vardı. Güzel bir tane de yem oluğu aldık. Bunu da tavşanlara basalım. Herhalde tamam ya. <laughs> Başka bir ayrıcalığını göremedim oyunun. Neyse kankalar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.